Merhaba değerli meslektaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Forteliber için hazırladığımız bu çok özel, çok derinlikli analize başlarken sizlere ben eşlik edeceğim. Bugün masaya yatıracağımız konu gerçekten heyecan verici. Türkiye'nin o paha biçilmez dünya mirasları. Ama bunu öyle alelade bir şekilde yapmayacağız. Amacımız sahadaki anlatılarınıza güç katacak, misafirlerinizi adeta büyüleyecek o ince detayları, o kilit bilgileri birlikte ortaya çıkarmak. Yani bildiklerimizi şöyle bir tazeleyip üzerine yepyeni katmanlar ekleyeceğiz.
Haydi hiç vakit kaybetmeden konuya girelim. Bakın, bu yapacağımız çalışma hani o klasik yüzeysel tanıtımlardan biri değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu özellikle sizler için, yani profesyonel turist rehberleri için tasarlanmış bir ustalık sınavı gibi. Amacımız ne mi? Sizin o sahada yaptığınız muhteşem anlatımları, hikaye anlatıcılığınızı bir sonraki seviyeye taşımak. Her bir miras alanının tabiri caizse ruhuna dokunacağız. Onları birbirine bağlayan o görünmez ipleri, o bağlantıları birlikte çözeceğiz. Ve sonunda emin olun anlatımlarınız çok daha unutulmaz, çok daha derin bir hale gelecek. Hazırsanız Türkiye'nin dünya sahnesindeki o paha biçilmez kültürel ve doğal hazineleri arasındaki yolculuğumuza hep birlikte başlayalım.
Peki yol haritamız nasıl olacak? Şöyle 6 ana bölümümüz var. Birincisi, işin temeli. Ortak miras kavramı ne demek ve Türkiye bu küresel projede tam olarak nerede duruyor, bunu bir anlayalım. Ardından miras alanlarımızı tematik olarak dalacağız. Antik çağların o muazzam izleri, inanç ve mimarinin buluştuğu o zirve yapıtlar, doğa ve kültürün nasıl iç içe geçtiği o eşsiz harikalar ve tabii ki Anadolu'nun o binlerce yıllık katman katman medeniyet birikimi. En sonda ne yapacağız? Tüm bu edindiğimiz bilgileri sahada böyle hemen anında kullanabileceğiniz pratik cep kartları formatında özetleyeceğiz. Emin olun bu yapı bilgileri zihninizde çok daha kalıcı bir şekilde organize etmenizi sağlayacak ve her bir alanı kendi özgün bağlamı içinde anlatma konusunda size müthiş bir yetkinlik kazandıracak.
Evet, ilk durağımız işin nedeni. Yani bu liste, bu Dünya Mirası listesi neden var? Bu kavram nereden çıktı ve güzel ülkemiz Türkiye bu büyük ailenin nasıl bir parçası haline geldi? İşte bu temel bilgiyi oturtmak çok önemli. Çünkü bu sizin anlatılarınıza küresel bir vizyon, evrensel bir önem katacak. Unutmayın, anlattığınız her bir taş, her bir yapı sadece yerel bir hikayenin değil, aslında tüm insanlığın ortak öyküsünün değerli bir parçası.
Peki gelelim işin özüne. Dünya mirası dediğimiz şey tam olarak nedir? UNESCO bu kavramın merkezine tek bir ifade koyuyor. Üstün evrensel değer. Ne anlama geliyor bu? Yani bir yerin, bir varlığın sadece bulunduğu ülke için değil, bütün insanlık ailesi için istisnai, sıra dışı bir öneme sahip olması gerekiyor. Peki bu değer neye göre ölçülüyor? İşte burada UNESCO'nun 10 tane kriteri devreye giriyor. 6'sı kültürel, 4'ü doğal.
Bir alanın listeye girebilmesi için bu 10 kriterden en az bir tanesini karşılaması şart. Mesela insanlığın yaratıcı dehasının bir başyapıtı olması, belirli bir dönemdeki mimari ya da teknolojik gelişmelere ışık tutması veya eşi benzeri olmayan bir doğal güzelliğe sahip olması gibi. UNESCO'nun asıl misyonu da zaten bu. Bu istisnai yerleri savaşlar, doğal afetler, ilgisizlik gibi tehditlere karşı koruma altına almak ve bizden sonraki nesillere de bozulmadan aktarabilmek için küresel bir işbirliği ortamı yaratmak.
Şimdi sizden şu iki tarihe pür dikkat odaklanmanızı istiyorum. Birincisi 1972. UNESCO'nun Paris'teki genel konferansında Dünya Mirası Sözleşmesi'nin kabul edildiği yıl. İşte bu küresel bir koruma hareketinin miladı, başlangıç noktasıdır. İkinci tarihimiz ise 1983. Bu da Türkiye'nin bu çok önemli sözleşmeyi imza atarak ben de bu küresel taahhüdün bir parçasıyım dediği tarih. Aradaki o 11 yıllık fark, Türkiye'nin bu küresel yapıya entegre olma sürecini bize gösteriyor. Bu iki tarihi lütfen aklınızın bir köşesine yazın. 1972 ve 1983. Anlatımlarınız sırasında bu küresel çerçeveyi sunduğunuzda dinleyicileriniz anlattığınız yerin önemini çok daha derin bir şekilde kavrayacaktır.
Peki o 1983 yılından bugüne geldiğimizde Türkiye'nin bu prestijli listede kaç tane mirası var? İşte cevap 22. Evet, yanlış duymadınız. 2025 yılı itibarıyla Türkiye'nin UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde tam 22 adet tescilli alanı bulunuyor. Bakın, bu sadece bir rakam değil. Bu sayı Anadolu topraklarının o binlerce yıllık medeniyet birikiminin, kültür zenginliğinin küresel ölçekte bir tescilidir, bir onayıdır. Bu hepimiz için hem büyük bir gurur kaynağı hem de bu paha biçilmez değerleri en iyi şekilde koruma ve tanıtma konusunda omuzlarımızdaki tatlı bir sorumluluktur.
Güzel, 22 mirasımız var dedik. Peki bu mirasların dağılımı nasıl? Gelin şu şemaya bir göz atalım. Gördüğünüz gibi 20 tanesi, yani neredeyse tamamı, %91'i kültürel miras kategorisinde. Ne demek bu? İnsan elinden çıkmış yapılar, şehirler, arkeolojik alanlar. Geriye kalan iki tanesi ise, yani %9'luk kısım karma miras. Diğer adıyla hem kültürel hem de doğal miras. Peki karma miras ne anlama geliyor? Şöyle düşünün, doğanın kendi sanatıyla yarattığı olağanüstü bir peyzaj var ve insan bu peyzajın tam kalbine kendi kültürel değerlerini, yapılarını öyle bir yerleştirmiş ki bu ikisi artık birbirinden ayrılamaz bir bütün haline gelmiş. İşte bu özel duruma karma miras diyoruz. Merak etmeyin, birazdan bu iki eşsiz örneği de çok daha detaylı inceleyeceğiz.
Ve işte şimdi o keyifli tematik yolculuğumuza başlıyoruz. İlk bölümümüzün adı Antik Çağların Yankıları.
Nereye gidiyoruz? Anadolu'nun özellikle Ege ve Akdeniz kıyılarını bir gerdanlık gibi süsleyen o muhteşem antik kentlere, Helenistik ve Roma medeniyetlerinin en parlak, en görkemli dönemlerine tanıklık etmiş o mücevherlere gidiyoruz. Unutmayın, bu kentler bugün Batı medeniyeti dediğimiz şeyin temellerini atan sütunlar gibidir ve her biri bize bambaşka bir öykü fısıldar.
Bu bölümde tam 6 tane dev isme odaklanacağız. Destanların şehri Troya, krallıkların başkenti Bergama, Roma'nın dev metropolü Efes, Likya medeniyetinin o ruhani merkezi Xanthos Leton, heykeltıraşlığın adeta başkenti olan Afrodisyas ve tabii ki paranın doğduğu yer Sardes. Belki bu 6 ismi aklınızda tutmak için baş harflerinden TABEX gibi kendinize bir anımsatıcı, bir kısaltma oluşturabilirsiniz. Şöyle kodlayın zihninizi. Troya efsanedir, Bergama akıldır, Efes metropoldür, Xanthos direniştir, Afrodisyas sanattır ve Sardes servettir. Gördüğünüz gibi her biri antik dünyanın bambaşka bir yüzünü bize gösteriyor.
Şimdi gelelim en can alıcı noktalardan birine. Turlarda sık sık birlikte gezilen ama aslında karakterleri geceyle gündüz gibi farklı olan iki dev, Bergama ve Efes. Bunları anlatırken nasıl ayırt edebiliriz? Şöyle düşünün. Bergama bir tepenin üzerine kurulmuş bir yönetim ve akıl merkezidir. Akropolüyle siyasi gücü, Asklepion'uyla antik dünyanın en önemli şifa merkezlerinden birini, o meşhur kütüphanesiyle de bilgiyi temsil eder. Efes ise bambaşka bir dünya. Bir liman kenti, ticaretin kalbi, Artemis Tapınağı'yla dinin merkezi ve o devasa tiyatrosu, agoralarıyla sosyal hayatın tam göbeğidir. Özetle, Bergama'da bir krallığın gücünü, aklını ve zekasını anlatırken, Efes'te Roma İmparatorluğu'nun en büyük, en kalabalık metropollerinden birinin o kozmopolit, cıvıl cıvıl nabzını hissettirebilirsiniz. İşte bu ayrım sizin hikayenizi çok daha vurucu, çok daha güçlü kılacaktır.
İşte az önce bahsettiğim yaklaşım tam da bunu gösteriyor. Her bir antik kentin bir ruhu var ve bu ruhu tek bir cümleyle yakalamak mümkün. Misafirlerinize sadece yıkıntıları, taşları, mermerleri değil, o kalıntıların arkasındaki büyük fikirleri, büyük hikayeleri anlatın. Mesela Troya'yı anlatırken, şu an Homeros'un İlyadası'nın yani bir dünya efsanesinin doğduğu topraklarda yürüyorsunuz deyin, o hissi verin. Xanthos Leton da o kahramanlıkları ve özgün kültürüyle Likya medeniyetinin o direniş ruhunu, o sırlarını fısıldayın kulaklarına. Afrodisyas da o beyaz mermerin nasıl canlı bir sanata dönüştüğünü, heykeltıraşlık okuluyla antik dünyaya nasıl nam saldığını vurgulayın.
Ve Sardes'te, durun bir dakika deyin, şu an üzerinde durduğunuz bu topraklarda bugün hepimizin hayatının merkezinde olan para, yani sikke, ilk kez basıldı. Tarihin ekonomik akışını değiştiren o devrim tam burada yaşandı. İşte bu fark yaratır.
Antik çağlardan şöyle bir sıçrama yapıyoruz ve zamanda ileriye, Orta Çağ ve sonrasına geliyoruz. İkinci büyük bölümümüzün başlığı, inancın ve mimarinin başyapıtları. Bu bölümde inancın, toplumsal yapının ve idare gücün taşta, ahşapta nasıl ete kemiğe büründüğünü, nasıl birer anıta dönüştüğünü göreceğiz. Selçuklu'nun o incecik, zarif sanatından, Osmanlı'nın o cihan hakimiyetini yansıtan görkemine uzanan muhteşem bir mimari şölen bizleri bekliyor.
Listemiz gerçekten çok zengin, çok çeşitli. Bakın nerelere gideceğiz. Anadolu Selçuklu sanatının mutlak zirvesi kabul edilen Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası, oradan Osmanlı mimarisinin doruk noktası olan Edirne Selimiye Camii ve Külliyesi'ne, bir imparatorluğun doğduğu ilk başkent Bursa ve onun o şirin kırsal arka planı Cumalı Kızık, kusursuz bir Osmanlı kent dokusu sunan Safranbolu, bir dünya başkenti olan İstanbul'un dört tarihi bölgesi ve listemizin en yeni, en özel üyelerinden biri olan Anadolu'nun o eşsiz ahşap direkli yani hipostil camileri. Gördüğünüz gibi tek bir döneme sığmayacak kadar geniş bir yelpazeyi hep birlikte keşfedeceğiz.
Peki, bu yapıyı misafirlerinize en etkili nasıl anlatırsınız? Bakın, bu üç alanı birbirine bağlayarak onlara adeta bir imparatorluğun kentsel gelişim öyküsünü bir filmin sahneleri gibi anlatabilirsiniz. Hikaye nerede başlıyor? İlk başkent Bursa ve onun lojistik merkezi, yani köyü olan Cumalı Kızık'ta. Bu, beylikten devlete geçişin o mütevazi ama bir o kadar da sağlam adımlarıdır. Sonra ne geliyor? Ticaret yolları üzerinde gelişen, sivil mimarinin en güzel, en rafine örneklerini barındıran Safranbolu. Bu artık klasik Osmanlı kent hayatının olgunlaşma dönemidir, ustalık dönemidir. Ve en son zirve. Üç büyük imparatorluğa başkentlik yapmış, tarihi yarımadası, Zeyreki, Süleymaniyesi ve o heybetli kara surlarıyla İstanbul. Bu artık bir dünya imparatorluğunun başkentidir. İşte bu üçlüyü bu sırayla anlatmak, soyut Osmanlı tarihini somut mekanlar üzerinden capcanlı bir hikayeye dönüştürmenizi sağlar.
Bu bölümde iki mimari harikayı özel olarak karşılaştırmak gerekiyor. Bir yanda Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası. Onun taş işçiliği biliyorsunuz simetriden bilinçli olarak kaçınır. Her bir motifi farklıdır, eşsizdir. Adeta taşa işlenmiş bir şiir, bir ilahi gibidir. İslam sanatında bir benzeri daha yoktur. Diğer yanda ise Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Edirne'deki Selimiye Camii var. Orada ise tek bir devasa kubbenin altında yaratılan o bütüncül, o kusursuz ve ilahi mekan, mimarının sanki taştan bir duaya dönüşmüş halidir.
İşte bu ikisi, Selçuklu'nun o detaycı, mistik ve biraz da içe dönük ruhuyla Osmanlı'nın merkeziyetçi, görkemli ve dünyaya hükmeden ruhunu karşılaştırmak için mükemmel iki örnektir. Ve tabii şunu da atlamayalım, listeye yeni eklenen o ortaçağ ahşap hipostil camileri. O sadelikleri, ahşabın sıcaklığı ve kalem işi denilen o rengarenk bezemeleriyle Anadolu'nun o derin ruhaniyetini yansıtan çok ama çok özel yapılardır.
Üçüncü bölümümüzle Türkiye'nin en özel statüye sahip iki mirasına doğru yola çıkıyoruz. Karma miraslar. Hatırlarsanız girişte bahsetmiştik. Bu kategori, doğanın sanatıyla insan dehasının artık birbirinden ayrılamayacak şekilde sımsıkı bir bağla iç içe geçtiği yerler için kullanılıyor. Yani burada doğa sadece bir arka plan, bir dekor değil, hikayenin ana karakterlerinden biri.
Peki, Türkiye'nin bu özel karma miras statüsüne sahip iki harikası hangileri? Bir tarafta Nevşehir'de volkanik tüflerin milyonlarca yılda rüzgar ve suyla şekillendirdiği o masalsı peri bacaları diyarı Göreme Milli Parkı ve Kapadokya. Diğer tarafta ise Denizli'de termal suların yarattığı o pamuk gibi bembeyaz traverten terasları ve tam onun üzerine kurulmuş antik şifa kenti Hierapolis. Yani hepimizin bildiği adıyla Pamukkale.
İşte bu iki yeri anlatırken vurgulamanız gereken kilit kelime sinerji. Mesele yan yana duran güzel kayalar ve eski kalıntılar değil, asla değil. Mesele insanın bu eşsiz jeolojik oluşumları hayatının tam merkezine, tam kalbine nasıl yerleştirdiğidir. Düşünün, Kapadokya'da insanlar o yumuşacık tüfü oyarak kendilerine evler, güvercinlikler, kiliseler, manastırlar ve hatta baskılardan korunmak için devasa yeraltı şehirleri yapmışlar. Doğa onlar için bir sığınak olmuş. Pamukkale'de ise antik çağ insanı şifalı olduğuna inandığı bu sıcak suların ve bembeyaz travertenlerin yanına kutsal bir kent, Hierapolis'i kurmuş. Burayı bir sağlık, bir arınma, bir inanç merkezine dönüştürmüş. Yani burada doğa bir şifa kaynağı olmuş. Kısacası doğa muhteşem bir tuval sunmuş, insanlıkta üzerine en güzel, en anlamlı eserlerini işlemiş.
Ve şimdi yolculuğumuzun en derin, en eski katmanına iniyoruz. Beşinci bölümümüzün adı Anadolu Medeniyeti'nin Katmanları. Bu bölümde hep bildiğimiz o klasik dünyanın, yani Yunan ve Roma'nın da çok daha öncesine gidiyoruz. Nereye mi? Neolitik çağa, Hititlere, Friglere, kısacası medeniyetin beşiği olarak anılan bu toprakların en eski sakinlerinin bıraktığı o derin izleri takip ediyoruz. Bu, zaman aralığı olarak en geniş yelpazeyi kapsayan en heyecan verici kategorimiz.
Listeye bakın, gerçekten baş döndürücü değil mi? İnsanlık tarihini adeta yeniden yazdıran Göbekli Tepe'den, ilk büyük şehir denemelerinden biri olan Çatalhöyük'e, Anadolu'da ilk büyük imparatorluğu kuran Hititlerin başkenti Hattuşa'dan, devletin ve bürokrasinin doğduğu yer olan Arslantepe Höyüğü'ne, efsanevi kör düğümüyle meşhur Gordion'dan, dağın zirvesindeki tanrı kralların anıt mezarı Nemrut Dağı'na, İpek Yolu üzerindeki o Masalsı 1001 kiliseli şehir Ani'den, binlerce yıldır yaşamın bir an bile kesintiye uğramadığı Diyarbakır Kalesi ve onu besleyen Hevsel bahçelerine. Gördüğünüz gibi bu liste tek bir döneme, tek bir kültüre sığdırılamayacak kadar zengin ve çeşitli. İşte bu bölüm, Anadolu'nun neden bu kadar derin ve çok katmanlı bir tarihe sahip olduğunun en somut kanıtıdır.
Bu kadar farklı dönemi, bu kadar farklı kültürü anlatırken misafirlerinizin aklının karışmaması için en iyi yöntem nedir? Elbette bir zaman çizgisi kullanmak. Onlara bu baş döndürücü yolculukta bir çapa noktası sunun. Hikayeye nereden başlayacaksınız? Günümüzden tam 12.000 yıl öncesinden, MO 10.000'den. Henüz tarımın, yerleşik hayatın bile tam olarak başlamadığı bir dönemde inşa edilen dünyanın ilk anıtsal tapınakları Göbekli Tepe ile başlayın. Oradan MO 7400'lere, on binlerce insanın bir arada yaşadığı adeta bir proto şehir olan Çatalhöyük'e geçin. Sonra büyük bir sıçramayla MO 1600'lere, demiri ilk işleyen ve Mısır'a kafa tutan Hitit İmparatorluğu'nun başkenti Hattuşa'ya gelin. MO 800'lerde, Büyük İskender'in bile çözmeye uğraştığı o meşhur kördüğümün anavatanı Frigya'nın kalbi Gordion'a uğrayın. Ve son olarak takvimler milattan sonra binli yılları gösterdiğinde İpek Yolu üzerinde farklı kültürlerin, dinlerin buluştuğu zengin bir ticaret ve sanat merkezi olan Ani'ye varın. İşte bu kronolojik anlatım Anadolu tarihinin ne kadar kesintisiz, ne kadar derin ve ne kadar zengin olduğunu somut bir şekilde gözler önüne serecektir.
Evet, bu kadar detaylı, bu kadar keyifli bir yolculuğun ardından şimdi ne yapma zamanı? Bütün bu bilgileri toparlama ve sahada tam da ihtiyaç duyduğunuz anda kullanabileceğiniz pratik bir formata dönüştürme zamanı. İşte bu son bölümümüz, anlattığımız her şeyi sizin için hızlı bir başvuru kılavuzu olarak özetleyen cep kartları niteliğinde olacak.
Şimdi ekrandaki tabloya bir bakın lütfen. Burada listemizdeki 22 miras alanının tamamını görüyorsunuz. 3 tane sütunumuz var: miras alanı, bu sunum boyunca kullandığımız tematik kategori ve en önemlisi sizin için bir anahtar kelime. Bu anahtar kelime ne işe yarayacak? O yerin ruhunu, özünü tek bir kavramla yakalamanızı sağlayacak bir tetikleyici, bir şifre gibi düşünün. Mesela aklınıza Göbekli Tepe geldiğinde anahtar kelimeniz ne olacak? İlk tapınak. Bu size hemen o avcı toplayıcı toplulukları, inanç dünyalarını, anıtsal mimarinin başlangıcını hatırlatacak. Ya da Safranbolu, anahtar kelime, Osmanlı sivil mimarisi. Bu kelime size anında o klasik kent dokusunu, konakları, lonca yapısını anımsatacak. Veya Afrodizyas için ne olabilir? Heykeltıraşlık okulu. Bu da size mermer ocaklarını, o inanılmaz kaliteli işçiliği, antik dünyanın sanat merkezini çağrıştıracak. Lütfen bu tabloyu anlatımlarınız için bir kopya kağıdı, bir flash kart gibi düşünün. Turdan önce şöyle bir göz atmak için mükemmel bir araç.
Ve bu kapsamlı analizimizi bitirirken sizleri zihin açıcı, düşündürücü bir soruyla baş başa bırakmak istiyorum.
Gördük ki Türkiye'nin tescillenmiş 22 tane harikası var. Ama biliyorsunuz UNESCO'nun bir de geçici listesi var, yani sırada bekleyen adaylar. Şimdi size sorum şu. O listedeki adaylar arasından Türkiye'nin bir sonraki dünya mirası sizce hangisi olmalı? Ve daha da önemlisi, bir rehber olarak o mirası dünyaya anlatacak olsanız, onun o üstün evrensel değerini hangi anahtar kelimeyle, hangi hikayeyle, hangi vurguyla öne çıkarırdınız? İşte bu soru üzerine düşünmek, inanıyorum ki hem mesleki gelişiminize hem de bu topraklara olan o derin bağınıza yepyeni bir boyut katacaktır. Bu özel Forteliber eğitiminde bana katıldığınız için hepinize çok teşekkür ederim. Sahada harika, unutulmaz anlatımlar dilerim.